Arada bulundurmayı iddiasında bulunan bir projenin bunu görmezden gelmesi çok ayıp bir şey. Ben artık bunun bir an önce hakikaten düzeltilmesi ve Avrupa'da yaşayan oranın vatandaşları bu insanlar biliyorsunuz.
Hemen dönüyorum. Arzu Hanım, siz Fransa'dan arıyorsunuz değil mi?
Evet.
Alo.
Evet. Evet. Evet, Fransa'dan arıyorum.
Yani Avrupa Birliği'nde dönem başkanı olan Fransa'dan bahsediyoruz değil mi efendim?
Evet.
Evet. Şimdi buradan Avrupa'daki tüm soydaşlarımıza ve vatandaşlarımıza ve oradaki Türkiye kökenli tüm insanlarımızın sivil toplum önderlerine de seslenmek istiyorum. Hepiniz duydunuz. Kegam Karabetyan, Kastamonlu Türk Ermeni diyor ki ben bildim bileli Noel'imi yaşarım, tatilimi Türkiye Cumhuriyeti Devleti verir.
Evet.
Marmara İlahiyat Fakültesi Dinler Tarihi Bölümü doçenti, doçent doktor İsmail Taşpınar. Kendisi Afyon Emirdağlı, ilkokula da Belçika'da başlamış ve daha sonra okuyarak Türkiye'de doçentlik aşamasına gelmiş. Diyor ki YÖK'ten bize her sene kağıt gelir. Hristiyan dinine mensup ya da Musevi vatandaşlarımızın dini günlerinde kendilerine izin verilmesi gereklidir ya da bir sakınca yoktur, değil mi?
Tabii yani sınavlarının başka bir gün yapılması, talebelerin.
Sınavlarının, hatta sınavlarının başka bir gün yapılmasına da özen gösterilmesi de isteniyor. Şimdi medeniyetin beşiği denilen Avrupa'ya, Avrupa'nın dönem başkanı Fransa'ya buradan sesleniyorum.
Fatih Bey burada
Diyorsunuz ki medeniyet, buyurun medeniyet. Türkiye Cumhuriyeti'nde dinlere gösterilen saygıyı görün. Avrupa'da 5 milyonu aşkın Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı ya da Türk kökenli insan yaşıyor. Bir kısmı sizin ülke vatandaşlığınıza geçti. Ülkelerinizde camiler var.
evet, evet.
Öyle mi?
Evet, evet.
Havralar var mı? Var.
Var.
Kiliseler var. Şimdi bu kadar Müslüman ki Avrupa'da sanıyorum 20 milyon civarında değil mi? AB üyesi ülkeler içinde Müslüman var.
Evet, evet.
Şimdi Avusturya mesela İslamiyet'i resmi din olarak kabul ediyor.
Belçika'da resmi din olarak kabul ediyor.
Belçika resmi din olarak kabul ediyor. 1912'den beri Avusturya resmi din olarak kabul ediyor. Şimdi en azından birer günde olsa Ramazan ve Kurban Bayramlarında Müslüman olarak bayram hak ettiğinizi dile getirmelisiniz. Ve bunu dile getirirken de Türkiye Cumhuriyeti'nde yıllardan beri yapılan uygulamayı da belge olarak götürmelisiniz. Hatta bu programın CD'sini internet sitesinden indirin. Kegam Karabetyan'ın da açıklamalarını, hocamızın açıklamalarını da kendilerine gösterin.
Evet.
Ki buna da gerek yok.
Tekrar ediyorum.
Zaten kiliselerde eminim ki Ortodoksların temsilcisi Fener Rum Patrikhanesi, Gregoryanların temsilcisi İstanbul'da Ermeni Kilisesi, Ermeni Patrikhanesi, Süryaniler ki Mardin'de sanıyorum değil mi merkezleri, Süryani Kilisesi'nin temsilcileri de bunu doğrulayacaklardır.
Evet. Ermeni Patrikhanesi. Evet.
O nedenle hakkınızı arayın. Bu konuda soru sormak isteyen ve bu konuda görüş belirtmek isteyen varsa 00 90 212 602 19 78, yine 00 90 212 601 19 79 nolu telefonlarımızdan bizi arayabilirler yayına katılmak için. Arzu Hanım, çok teşekkür ediyorum. İletmek istediğiniz başka bir şey var mı?
Yok, çok teşekkür ederim. <clears throat> Herkese iyi günler.
Teşekkür ederim.
Sağ olun efendim. Hoşça kalın.
Fatih Bey, tekrar ediyorum.
Buyurun.
Noel'de ve Paskalya'da okullarımız tatildir.
Noel'de ve Paskalya'da
Evet, okullarımız tatildir.
Ermeni okulları tatil.
Okulları, evet, tatildir. Evet.
Evet. Yani buradan bütün Avrupa duysun diyorum. Yani daha ötesi yok bunun.
Dursun efendim. Evet. Dursun. Yok.
Yani duyun ve oradaki hatta Avrupa'da yaşayan Türk Ermenileri, Türk Rumları, onlara da sesleniyorum.
Evet.
Oradaki Müslüman hemşerileriniz için sizler de bu konuyu dile getirmelisiniz. Öyle mi hocam?
Onlar orada destek olurlar.
Değil mi?
Olmaları da gerekir.
Olmaları da gerekir diyorsunuz.
Benim damadım da oradadır.
Nedir ismi?
İsmini söylemek istemiyorum.
Peki.
Büyük kızım ve damadım Avrupa'dadır.
O zaman damada sesleniyoruz. O da destek olacak bu konuda.
Tabii. Onlar zaten oluyor. Benim kızım burada Trakya Üniversitesi'ni bitirdi. Öğretmenlik yaptı. Evlendi, Avrupa'ya yerleşti. Buradan iki tane de torunum var. Onlar da işte, onlar inanır mısınız?
Allah bağışlasın.
Ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar orada. Gidin, her akşam bir iki Müslüman arkadaş misafirdir. Ya da benim damadım kızım bir iki Müslüman arkadaşa misafirdir.
Buyurun.
Evet.
Tabii bunun dışında sadece Türklerle değil, orada Faslılar var, Cezayirliler var, değil mi?
Evet.
Yani başka ülkelerden gelen birçok Müslüman da var. Kendi vatandaşlarından, yani daha doğrusu kendi ırktaşlarından Müslüman olan birçok insan var. Fransız Müslümanlar var, Fransız kökenli, Belcika kökenli, İngiliz kökenli, Alman kökenli Müslüman olanlar var. Kaldı ki Fransa, hem bu dönem başkanı dedik, tam isabet oldu. Cezayir'den birçok insanı getirdi ve kendi savaşında asker olarak kullandı biliyorsunuz Cezayir savaşlarında ve daha sonra gelip yerleştirdi. Onlara harki deniyor biliyorsunuz, ayrı bir maceraları var.
Evet.
Bu insanların ayrı mezarlıkları var, Müslüman mezarlıkları. Maalesef o son zamanlarda bir takım olaylar da yaşanıyor. Fransa'daki bu mezarlıklara pek sahip çıkılmıyor.
Ama her halükarda İslam'la olan, İslam Müslümanlarla olan içli dışlı çok eskiye dayanmakta. Dediğiniz gibi bu bayramların mutlaka en azından ilk günleri, değil mi, bayram namazlarına gidip kılabilsinler. Güzelce bayramlarını kutlasınlar, küçükler büyükler sevinsinler. Müthiş moral olacaktır.
Allah'tan namazlarımız sabah namazı erken olduğu için çoğu şey yapabiliyor. Yani bu vecibeyi yerine getirebiliyorlar. Ama tabii bir de Schichtarbeit dedikleri, yani işte şey çalışmalar söyleyin, o saatte çalışanlar da oluyor.
Ziyaretler, mesai, evet.
Yani mesaisi o saatte olanlar da oluyor.
Evet.
Evet. Şimdi medeniyetler arası diyalogta dinin önemi derken gerçekten çok önemli bam teline vurmuş olduk ve Türkiye'de de gerçekten işte çağdaş bir uygulamanın ne olduğunu gördük.
Evet.
Bir telefon daha vardı. O telefon kesildi mi? Ali Rıza Atanur'du sanıyorum Fransa'dan. Ali Rıza Timur. Merhaba Ali Rıza Bey.
Merhaba, iyi akşamlar, iyi yayınlar.
Ça va bien?
Oui, ça va bien, et toi?
Oui, oui, merci beaucoup. Je suis très bien. Sizi dinliyoruz şimdi.
Ben size bir sorum vardı sayın konuklarınıza.
Buyurun. Buyurun.
İslam aleminin hoşgörüsü konusunda bir sorun vardı. Kusura bakmayın, biraz heyecanlıyım.
Buyurun.
Bu Müslümanlık hoşgörüsü içerisinde nedense Türkiye'de yaşayan Aleviler sürekli katliamlara uğruyor. Hrant Dink katledildi. Bu hoşgörü acaba bundan dolayı mı hoşgörü oluyor? Ben bunu merak ediyorum. Bunu soruyorum. Kusura bakmayın, iyi akşamlar.
Şimdi şöyle, ben önce şunu gündeme getirmek istiyorum. Hrant Dink, Allah taksiratını affetsin, katledildi. Bir meslektaşımızdı. Ama şunu da unutmayalım, Abdi İpekçi de katledildi bu ülkede. Bu ülkede Çetin Emeç de katledildi. Yani Hrant Dink'i Türk halkı katletmedi. Bir defa bunu bir ayıralım.
Dinle alakası yok bir defa.
Yani bu başka bir olay değil mi hocam?
Yani İslam yan.
Yani bilmiyorum Kamil Bey.
Evet yani tabii.
Yani şimdi Türk halkına mal edilebilir mi bu?
Konumuz değil. Türk, şimdi efendim hayır kesinlikle olmaz. Türk adaletine intikal etmiş bir dosya hakkında konumuz değil bu.
Konumuz değil.
Evet.
Adalette hala bu konuda.
Adalete saygısızlık olur.
Evet.
Türk adaletine.
İslam'da böyle insanları öldürme gibi bir emri yok. İslam'ın öyle bir şeyi yok. Yani hayat vermek üzere gelmiş bir din. Bir kişiyi kurtaran,
Sanıyorum en büyük günahlardan biri değil mi?
Evet.
tabii yani insan katletmek en büyük günahlardan birisi. Bir kişiyi öldüren bütün alemi öldürmüş gibidir. Hüküm Kur'an-ı Kerim'de açıkça belli. Bu nedenle bir diğeri de Alevi kardeşlerimiz, Müslüman insanlar. Bunlar İslam, hani İslam'ın hoşgörülü Alevilere dedi ama Alevi insanlar da Müslüman insanlar. Başka din değil yani, değil mi?
Şimdi zaten burada şu, yani Alevilik tartışması değil. Bugünkü olay başka.
Tabii, tabii, tabii.
Hristiyanlar, Hristiyanlık alemi, Museviler ve İslamiyet. Şimdi olaya böyle bakıyoruz ve uluslararası çapta bakıyoruz.
Evet.
Şimdi Muharrem ayı da geliyor. Alevi konuklarım da olacak. Orada başka tartışmalar var. Yani işte Diyanet'te bir temsil hakkı olup olmaması ama Alevilerin de kendi içinde tam bir birlikteliği yok. Yani onlarda da şeyi göremiyoruz. Yani şimdi birbirinden farklı. Yani diyelim ki mezhep Alevilik, işte Hristiyanlık dini ama dine baktığımız zaman da işte görüyoruz. Rum Patrikhanesi orada duruyor. Ermeni Kilisesi burada duruyor. Vatikan'da Katolik Kilisesi duruyor. İngiltere'de Anglikan Kilisesi duruyor. Mardin'de Süryani Kilisesi duruyor.
Evet, İslam'ın kesin şeyi şudur.
Yani
Bir kişi insan olduğu için muhteremdir ve değerlidir, kıymetlidir.
evet.
Yani insan olması onun
Şimdi bu çok güzel bir cümle. Bir daha tekrarlayayım, reklam arasına gideceğim.
evet, yani bir İslam bir insan olması nedeniyle sadece insan olduğu için bir kimse saygılıdır, değerlidir, kıymetlidir. Adem olduğu için.
Adem olduğu için değerlidir.
Adem olduğu için.
Hepimiz değerliyiz, hepiniz değerlisiniz. Avrupada 7 gün devam ediyor. Kısa bir ara var efendim, ondan sonra birlikteyiz.